Biz seni sonra ararız tabureciğim.
Pek iyi günler.
İyi günler bir tanem, görüşmek üzere.
Selam.
Selam Reyhancığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın? Ne güzel olmuş saçların, yamyam modeli mi?
Ben de iyiyim. Aa, merhaba Menkıbe teyze, nasılsınız?
Merhaba kızım, hoş geldin.
Türünün son örneği Akdeniz salağı da geldi.
Mazhar'la beraber evlenip duruyorduk ya bir ara. Tabii sonra bozuldu işler. İşte nikah fotoğrafçıları çeşitli nikahlarımızda çekilen fotoğrafları getirip satmak istediler bana. Ben de param yetmediği için satın alamadım. Onun için Mazhar Bey'den borç para isteyecektim.
Doğru ya, o kadar çok nikah masasına oturdunuz ki.
Bir ara abone olmuşlardı zaten.
Bana bak, sana hayırlı bir kısmet buldum.
Kim?
Bizim Müfit.
Teşekkür ederim. Benim başkasına sözüm var.
Kime?
Mazhar Bey tabii ki. Sonra ayıp olur değil mi?
Ayıp ne kelime Reyhancığım, senin gibi bir salak başka birisiyle evlenirse karı koca olarak üzüm üzüm üzülürüz.
Neyse canım, ben Müfit yabancıya gitmesin diye söylemiştim. Hadi yürü Firdevs, Müfit'e bir kısmet bakmaya gidelim. Bu iş böyle telefonla olmuyor.
Anne ben gelmeyeyim diyorum. Biraz abimin evini toparlayacağım ben.
Daha çok kendimi toparlayacağım desene şuna.
Aman aman! Senin bugün huysuzluğun üzerinde zaten. Hadi ben gidiyorum. Hoşça kal kızım.
Güle güle.
Aman fazla bile kaldın zaten.
Tamam. Ay annen gitti ama yine görüşeceksiniz, tamam mı? Ağlama boşuna. Bak madem ayrı kalmaya dayanamıyorsun, sen de gitseydin ya yanına.
Aptallaşma Reyhan. Ben onu ağlamıyorum ki, Müfit'e ağlıyorum. Annem abimin evlenmesi için önce Müfit'in evlenmesi gerektiğini düşünüyor. Onun için de ona kısmet arıyor.
E tamam işte. Zaten sen de Müfit'i istemiyordun ya.
Ne istememesi ya? Bilmiyor musun, ben ona ders vermek için öyle davranıyordum.
Ama numaranız ters tepti sevgili kurnaz görümceciğim.
Ya annem bunu nereden bilsin ama? Ben bile işin içinde olduğum halde tam olarak anlayamıyorum. Annen hiç anlamaz tabii. <laughs>
Önder Bey, bu evlerin tanıtımı için ünlü birilerinin reklam filmlerinde oynaması gerekiyor bizce.
Mesela kimin gibi?
Mesela ülkenin en iyi futbolcusu, hatta bir gol kralı bile oynayabilir.
Evet, bir gol kralının tavsiye ettiği evde herkes oturmak isteyebilir Önder Bey.
Gol kralı ha? Krallıkları sevmem. Halk kendi golünü kendi atıp gol krallıklarını yıkmalı. Gol kralı fikrini beğenmedim. Daha iyi bir şeyler bulun.
Hayda, ne oldu buna ya?
Senin kayınpeder Gazanfer Bey buradaydı da biraz atıştılar.
Allah Allah. İkisi hangi konuda atışırlar ki?
Mazharcığım orasını sen bilmeyeceksin de kim bilecek?
Annem Menkıbe Hanım için kavga ettiler Mazhar abi. Annen de ne varsa bir türlü paylaşamıyorlar.
Hadi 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 işine bak sen. Aa, bu çaycı milletine de hiç yüz vermeye gelmiyor ha. Allah Allah.
Haklısın Mazhar. Ben bu heriften kurtulmak için kendime gidip poşet çayı alacağım. Çekil şuradan.
Biz geldik.
Anne, sana evlenmek istemediğimi söylemedim mi? Niye getirdin bu kızları şimdi?
<laughs> Sana ne oluyor ayol? Ben bu kızları sana getirmedim ki.
Ne? Peki kime getirdin?
Tabii ki Müfit Bey oğluma. Yanlışlıkla et ve balık kurumu yerine spor salonuna girince tanıdım onları. Belki Müfit Bey oğlumun canı evlenmek ister diye kaptım buraya getirdim hemen.
Bana mı?
Of Allah'ım, Allah'ım ne olursun anne Müfit'e kız bulamasın. Ne olur buldurtma Allah'ım, ne olur buldurtma.
Firdevs'cim işine karışmak gibi olmasın ama bence dua edeceğine başka şeyler yapmalısın.
Nasıl yani? Ne gibi?
İşleri bozmaya çalışırsın. Mesela annem Müfit'e kız bulursa sen de işi bozarsın, olur biter.
Aferin Reyhancığım. Nihayet kedi olalı bir fare tuttun.
Ay! Ben bir fare tuttum. <laughs> Nefret ederim fareden. Bu durumla ilgili başka bir atasözü yok muydu yani?
Hemen ajansa gidip duruma el koymam lazım. Ha Reyhancığım, sen de aşkın için mücadele etmiş olsaydın şimdiye kadar abimle çoktan evlenmiş olurdun ve boyun kadar çocukların olurdu. <laughs>
Ay evet. Mazhar Bey çocuk yaparsan benimle evlenmek zorunda kalır. <laughs> Neden bunu daha önce düşünemedim?
Vay canına, demek bu kızlar Müfit'e geldi ha?
Vay vay vay. Merhaba hanımlar. <laughs> Benim adım Müfit ama siz bana kısaca Baha diyebilirsiniz.
Çekil bakayım sen şuradan.
Ama Menkıbe Hanım teyze, benim göbek adım vallahi Müfit ya.
Hadi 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 hadi. Kızlar işte size sözünü ettiğim Müfit.
Memnun olduk.
Müfit evladım, işte bu küçük hanım Ahu, bu küçük hanım da Tuğba.
Memnun oldum.
Aa, düşündüm de şimdiye kadar hep Mazhar'a hayırlı bir kısmet aradım. Sen de benim oğlum sayılırsın. Peki o halde Müfit'ten için hayırlı bir kısmet aramayayım dedim kendi kendime. İşte bu hatamı telafi etmek için de sana iki tane küçük hanım birden getirdim Müfit Bey evladım. Seç seç al.
Vallahi ne diyeyim Menkıbe Hanım teyze, yani beni çok şaşırttınız. Hanımlar da bayağı güzelmiş yani. <laughs> 41 kere maşallah.
Menkıbe teyzem bulursa güzelini bulur herhalde. Bu hanımlardan birini asil, birini de yedek aday olarak seç bakalım.
Ya Menkıbe teyze, evleneceğim zaman ne olur bana da kızı siz bulun.
Tüh, münasebetsiz. Hadi bakalım. Asil adayı seçtinse şöyle birlikte baş başa bir yemeğe çıkın artık.
Yemeğe mi? Ha. Şunu. Tuğba olanını seçtim.
Ne oluyor burada? Nedir bu gürültü patırtı? Oo, kimler gelmiş? Generation Ajansı bir güneş gibi aydınlattınız. Menkıbe hanımefendi. Ah, ben ne dedim? Menkıbe hanımefendi.
<laughs> Sağ olun. İltifatlarınız için çok teşekkür ederim.
Sizden bir şey rica edecektim.
Aman Menkıbe Hanımcığım, rica ne kelime. Siz istedikten sonra reddetmek ne mümkün?
Müfit Bey evladım için izin isteyecektim. İzin verirseniz Tuğba ile birlikte yemeğe çıksınlar.
Tabii çıksınlar ama bir şartla.
Bir şartla mı?
Evet, siz de benimle yemeğe çıkarsanız.
Hay Allah, demek beni yemeğe davet ediyorsunuz. Madem ediyorsunuz...
Hayır, itiraz ediyorum. Yemeğe çıkamazsınız.
Sen!
Gazanfer Bey!
Çünkü Menkıbe Hanım'ın bana verilmiş bir yemek sözü var.
Sen daha gitmemiş miydin be adam?
Gidiyordum ama son anda içime bir kuşku düştü. Arkamdan bir takım numaralar çevireceğini düşünerek gitmedim. Nitekim de haklıymışım. 2 dakikacık yokluğumdan faydalanarak Menkıbe Hanım'a asılıyorsun.
Ne diyorsun sen be adam? Başıma bela mısın nesin?
Aa, durun durun lütfen kavga etmeyin. En iyisi hep birlikte yemeğe gidelim ha? Ne dersiniz? Tabii tabii, en güzeli bu. Hadi bakalım cümbür cemaat yemeğe gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi.
<laughs> Ahu Hanım, sizi de en yakın durakta bırakırız efendim, buyurun.
Gürültüden kafam patladı. Ben de eve kaçayım bari. Hadi kızlar, görüşürüz.
Şelale Hanım, abim nerede biliyor musunuz acaba?
Sanırım eve gitti Firdevs'ciğim.
Ha, öyle mi ya? Peki Müfit Bey nerede acaba biliyor musunuz? Sadece öylesine merak ettim de.
Vallahi ben burada değildim ama duyduğuma göre annenizin getirdiği iki kızla beraber yemeğe çıkmışlar.
Yemeğe mi? Demek Müfit Bey sonunda iki tane birden kız buldu. Şelale Hanım, acaba annemler nereye yemeğe gitti onu biliyor musunuz?
Muhakkak aşağı caddedeki Kişniyen Kuzu restoranına gitmişlerdir. Önder Bey hep oraya gider de.
Peki, teşekkür ederim Şelale Hanım, hoşçakalın.
Herhalde hesapları Alman usulü ödeyeceğiz. Ama ben Menkıbe Hanım'ınkini öderim, o ayrı.
Ha, Alman usulü mü? Alman onu Heinz Beckenbauer'e göre yapmış. Uyar mı bizim Ali'ye Veli'ye? <laughs> Olmaz öyle Alman usulü. Burası Türkiye.
Ayol bari burada kavga etmeyin Allah aşkına. Yani Gülten Kızılkaya ile Zeynep Uludağ bile barıştı, biz siz barışamadınız.
Madem Alman usulüne karşısınız, herhalde hesabı siz ödeyeceksiniz Minder Bey.
Birincisi evet ben ödeyeceğim. İkincisi adım Minder değil Önder.
<laughs> Ay, hesabı siz ödeyeceğinize göre bir tatlı yiyelim bari. Garson oğlum, buraya baksana.
Yazıklar olsun. İnsanın öz annesi tarafından sırtından vurulması ne kadar acı. Ama durun bakalım. Müfit'imi kolay kolay o kıza yar etmeyeceğim. Gerekirse sonuna kadar savaşacağım.
Oğlum bana en pahalısından bir porsiyon tatlı. Yo yo, iki porsiyon olsun.
Tabii efendim.
Ay, beyefendi, bir saniye bakar mısınız?
Annem de bugünlerde kafayı iyice üşüttü. Benim yerime Müfit'e kız bulmaya başladı. Hayır, o kadar kısa boylu kızı nereden bulacak merak ediyorum. Japonlar bile Müfit'in yanında dev gibi kalıyor. Ah! Ya Reyhan!
Mazhar Bey!
Kız ne işin var senin burada?
<laughs> Fotoğraflar için gelmiştim.
Fotoğraflar mı? Ne fotoğrafı onlar?
<laughs> Nikah fotoğrafları. Fotoğrafçılar benden para istediler. Benim de param yetmediği için sizden istemeye geldim.
Ha, tabii tabii canım, tabii veririm. Ne de olsa yarısı benim sayılır.
Nasıl yani? Fotoğrafların yarısını ortadan kesip alacak mısınız?
Hayır, yani nikahta ben de olduğum için benim de para vermem lazım diyorum. Peki sen buraya nasıl girdin?
Menkıbe teyzelerle birlikte geldik. Sonra onlar gittiler. <laughs> Mazhar Bey, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Evet. Tabii edebilirsin canım.
<laughs> Size zahmet olmazsa beni hamile bırakabilir misiniz?
Tabii. Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El